Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba baykuş hop hop.
Merhaba.
Dikkatli ol.
<laughs>
Motordan oyuncak pistin parçası düşmüş. Ne kadar güzel bir kelebek. Ay, tık tık onu kepçe ile yakaladı. Kelebeği salacak mısın? Aferin. Bu pistin parçası. Hop hop onu düşürmüş. Oynamak ister misin? Sen kaydırak yapmak istiyorsun. Hmm, ama böyle olmaz ki. Kaydırak olması için bu parçayı bir şeyin üzerine koymak lazım. Evet, taş olur. Süper. Haha, tık tık bu kaydırak için çok büyük. Ama daha küçük bir şeyi kaydırabilirsin. Böğürtlen mi? Deneyebilirsin. Oldu ama tık tık biliyor musun? Gerçek yiyeceklerle oyun oynanmaz. Ay, böğürtlen kayıp mı oldu? Senin tatlı meyveni karınca almış. Onu karınca evine götürüyor.
Gidip oyun oynayalım. Gidip oyun oynayalım.
Baykuş Hop Hop tık tıkı oyuncak pisti yapmak için çağırıyor. Hadi gidelim kuşlar. Motoru boşaltın. Ne kadar çok parça var.
Bitti.
Aferin. Şimdi de parçaları doğru birleştirip sonucunda araba pisti elde etmeliyiz.
Neredeyse hazır. Bir de köprü koyalım. Hopa! Ve tekerlek. Hop hop, nereye? Dur. Tık tık bu kaydırak senin için çok küçük. Oyuncak araba için uygundur. Bak, hop hop oyuncak sepetini getirdi. Peki araba nerede? İşte burada.
Üç, iki, bir, başla.
Araba ilerledi ve durdu.
İttir.
Tık tık başardı.
Vın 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 vın.
Tık tık ağaçkakan şoförü buldu. Arabayı sarı lastikli ördek sürecek. Kuşlar beraber oyun oynarken çok eğleniyorlar. Gene oyun oynayalım mı?
Bip bip. Vın vın. Bip. Vın vın vın. <laughs>
Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Bak ne güzel bir araba. Tekerin arkasına saklanan da kim?
E, e, seni yakalayacağım. Hop.
Küçük kuşlar geldi. Merhaba kuşlar. Hadi yeni arabayla oynayalım.
Yuvaları görüyor musunuz? Kalp, üçgen, yıldız, daire ve kare.
Kare. Kare.
Hop hop yolda gördüğü bloğu hatırladı.
Kare.
Harika fikir küçük baykuş. Bir küpün her yüzü karedir. Yani kare bloğu arabanın kare yuvasına koyabiliriz.
Karınca mı?
Haha, doğru. Arabanda saklanan bir karınca var. Galiba gezmek istiyor.
Hop.
Hop hop arabanın kaputunu açıyor. Karınca burada ve bir de
Üçgen.
parçaları arabaya tak. Üçgen, kare.
Hey hey. <laughs>
Hala eksik üç şekil var.
Gidip bulalım.
Hayır mı? Gitmek istemiyor musun tık tık?
Haklısın. Arabaya binebiliriz.
Bu harika bir fikir küçük kuşlar. Karıncalar da gidiyor mu? Hop hop için bile yer kaldı. Gidiyoruz. Kuşlar oyuncakları için diğer şekilleri arayacak. Teker çok hızlı dönüyor. Salyangoz yolda ağır ağır ilerliyor. Bir silindiri geçti. Aa, korktu. Salyangoz başını kabuğuna sakladı. Şimdi bir daire gibi görünüyor. Tıpkı silindirin yanları gibi. Kafanız karışmasın küçük kuşlar. Aferin tık tık.
Daire.
Hop hop silindiri arabaya koyuyor.
Hoyt. Ho.
Aferin.
Hmm.
Aramaya devam edelim mi?
Hı? Hmm.
Çalılarda hışırdayan şey de ne? Kalp mi? <laughs> Karıncalar onu buldu ve arabaya götürüyor.
Kalp.
Artık sadece bir şekil eksik. Hangisi?
Yıldız.
Hadi gidelim. Direksiyona hop hop geçti. Kuşlar arabayı sırayla sürüyor. Aa, kuma saplandın. Bu bir kum havuzu. Hop hop ve tık tık yıldızı kumda arayacak. Kürek lazım. Kazın.
Hmm, tık tık bir şey buldu. Yıldız mı?
Bu bir deniz yıldızı. <laughs>
Evet hop hop. Bu bir kum kalıbı. Bu yıldız ise oyuncağınız için.
Yıldız. <laughs> Oy.
Kuşlar, karıncalar sizi tura çağırıyor.
Oy. Gidelim.
<laughs> Yeni arabayla tur atmak çok keyifli. Burada duraklayalım. Tam Hop Hop'un evinin önünde.
Bir daha oynayalım.
Kuşlar şekilleri topluyor ve onları saklamak için koşuşuyorlar. Çok eğlenceli bir oyun.